Merhaba. Yolda olanlarınız var mı? Doğruyu söyleyin. <laughs> Yoldan izleyen var mı? Ee, şeye kaçan, sayfiyeye kaçan. Zaten sabahtan beri kanallarda izliyorsunuz, televizyonda izliyorsunuz muhtemelen sayfiyeye kaçanların haberleri yapılıyor. O meseleye geleceğim birazdan, hani ne kadar doğru ne kadar yanlış. Arada e, tepki gösterenleriniz var. Burada Almanya'dan, şimdi onu arıyorum ya, Aslı Hanım galiba, Aslı Eren Almanya'dan izliyor. Ha evet, Aslı Eren diyor ki bir buçuk yıldır Almanya'dan çıkmadık, ailemizi görmedik, Türkiye'ye gelmedik, sağlık çalışanlarına yük olmasın diye ilk kez bu yaz gelecektim. Ama annemin ikinci dozu ertelendi. Şimdi de biz keriz miyiz evde oturuyoruz. Anlamıyorum artık, çok ama çok kızgınım demiş Aslı Hanım. Aslı Hanım haklısınız. Fakat tabii işte işin farklı boyutları var. Şimdi hepsinden önce geleceğim, bu yollarda ne oluyor falan meselesine geleceğim de şeyi bile isyan ettirmişler ya. TESK, Türkiye Esnaf e, Sanatkarları Konfederasyonu, e, Esnaf ve Sanatkarlar Konfederasyonu Başkanı Bendevi Palandöken. Hani dünyanın en böyle sakin, Bendevi Bey bilirsiniz ya, yıllardır hep televizyon ekranlarına da çıkar. Böyle sakin, hani uzlaşmacı falan, böyle o muhalif dur hükümetle çatışalım falan, hiç böyle bir tip de değildir yani. Bendevi Bey bile isyan etmiş. Sözcüden Erdoğan Süzer'e konuşmuş, diyor ki biz diyor içki satmaya, alkol satmaya devam edeceğiz diyor. Çünkü diyor ortada bir yasak yok diyor. E, Cumhurbaşkanlığı kabine toplantısından yasakla ilgili böyle bir karar çıkmadı. İçişleri Bakanlığı'ndan da satış yasağına ilişkin genelge gelmedi. Ne yapacağız? Biz kendi kendimize yasal düzenleme yayınlanmadı ama yasak var deyip kafamıza göre yasak mı uygulayacağız diyor. E, şu anda bir ülke olarak olmayan bir yasağı konuşuyoruz. Ortada bir şey yok diyor. Biz satmaya devam edeceğiz kardeşim diyor. Ne yapacak bakalım tekel bayileri, yani çok merak ediyorum. Anladığım kadarıyla şimdi tekel bayilerine de böyle şey imzalatılıyormuş. Satmayacağıma falan diye bir tür, ne derler ona? Ee, artık muvaffakatname mi derler, ne derler? Bir şey imzalatılıyormuş yani, satmayacağım diye yazılı belge alınıyor falan. Çünkü hakikaten ortada yasa da yok. Aslında bu fiili durum tabii uygulanmaya başlandı. Hafta sonları uygulanmaya başlandı. Şey diyorlar. Efendim e, temel ihtiyaçlar, pandemi için kapama var. Temel ihtiyaçlar sadece satılsın falan. Ee, geçen gün bununla ilgili bir Clubhouse yayını yapmıştık. Böyle hükümet yandaşı gazeteci mi diyeyim artık, ne diyeyim. Ee, Emre Erciş var sosyal medyada aktif. O geldi e, bizim Clubhouse odasına, o şey diyor işte e, şeyi hatırlatıyorlar tabii bu hükümet sözcüleri ya da hükümet savunanlar.
Ee, hani ilk başta aslında tekeller kapatılmıştı. Süpermarketlerde satılıyordu. Tekeller itiraz etti. Tabii onların da itiraz etmek hakkı bir şey oluyor yani. Rekabet açısından bir haksızlık ortaya çıkıyor. Onu tekeller itiraz etti diye e, süpermarketlerde de satışı yasaklandı. İşte diyorlar ki temel gıda, temel maddeler sadece satıldığı için insanlar evden çıkmasın diye. Neye göre temel gıda? O zaman cips de satılmasın. Cips temel ya çikolata da satılmasın. Şimdi oradan giriyorsan sen. Ee, şunu söylüyorlar. Efendime söyleyeyim. Ee, hani şimdi insanlar evleri kapalı, ev içerisinde şiddeti arttırıcı bir etkisi var. Ya ev içinde şiddeti arttırıcı etkisi olan televizyonu da yasakla. Kimse aksiyon filmi falan izlemesin, gaza gelir. Ya o bizim sizin bilmem koca koca bütçeli T R T ve A T V dizilerini izlemesinler. O zaman onları yasakla. Buna böyle şey yapamazsın ki sen. Efendim alkol içerler de ev içerisinde aile, diğer aile bireylerine şiddet uygularlarsa diye falan. Bu anlamda devlet vatandaş adına karar veremez. Ee, burada sen evet ev içerisinde sen bu mekanizmaları kurarsın. Kardeşim sen sabah akşam çıkıp da kadının fıtratı ayrı, erkeğin, erkeğin fıtratı ayrı deyip ondan sonra Diyanete de kadınlara ya işte kocanız sizi dövüyorsa çok da ses etmeyin, sevdiği yemeği yapın dedirteceğine bu, bu konuda bir sen e, toplumsal bilinçlenme olsun diye devletçe uğraşırsın ve buna çok ağır yaptırım getirirsin. Ev içerisinde şiddet uygulayan, kadına şiddet uygulayan erkeğe çok ağır yaptırım getirirsin. Bu böyle çözülür. Yani ama tabii bunların hepsi bahane. Yani bunu biliyoruz. Dün Süleyman Soylu kanalların birindeydi vallahi. N T V'de miydi? E, Habertürk'te miydi? Artık hepsini de karıştırıyorum. Hepsi birbirinin aynı olduğu için. Tartışma programlarına da aynı isimler yollanıyor ya. Hepsi böyle kanal kanal geziyor. Artık hangisi hangisi karışık bilmiyorum yani. Ya Habertürk'teydi ya N T V'deydi, bilen yazsın. E, o da şey diyor işte Avrupa'da da yasaklandı falan. Hep de böyle cımbızla Avrupa'dan şey seçimi. O da yanlış. Öyle yasakla. İşte Almanya'da yasaklan. Almanya'da yas- Almanya'da şöyle oldu. Münih örneği veriyorlar mesela. Oktoberfest oluyor ya. Yani Oktoberfest'i var bunların çok meşhur, meşhur festivali. Çıkıyorlar sokaklarda festival kutluyorlar. İnanılmaz miktarda bira içiliyor. Festival kutlanıyor falan. Sonra festival iptal edildi ve insanlar hani kendileri korsan festival kutlamasın diye belli cadde sokaklarda bira içilmesi yasaklandı. Şimdi cımbızla çekip orada da bilmem ne sokakta dediler, denildi ki ki bence bu da hak ihlalidir. Buna da karar alınamaz ki Almanya'da kim bu, bu meseleler, bu tip yasaklar hep mahkemeye götürülüyor. Mahkemeden dönüyor. Onu da söyleseler. Bak onu söylemiyorlar. Hep seçip böyle aralarından. Ee, işte Fransa'da e, bir de işte sosyal Mesafe ihlal ediliyor. İnsanlar içince rahat davranıyor. Sosyal mesafe kurallarını ihlal ediyor diye bir takım kısıtlamalar getirildi. Böyle zaten evden çıkma yasağı var. Sen evden çıkma yasağı olan günde alkolü ısıt, yasaklamanın şeyi ideolojik bunun canım yani. Bu siyasal İslam'ı zorla insanlara uygula, uygulatmaya çalışma. Başka bir şey değil. Neyse. Pendevi e, Palandöken de şimdi diyor ki biz satacağız diyor. Nasıl olacak yani? Acaba açıp da satacağım diyen tekel bayi olacak mı? Devlet de tepesine binecek muhtemelen satacağım diyen. Şimdi bu mesele böyle. Bu alkol meselesi. Ha bir de tabii burada muhalefetin tavrı var. Dün işte Meral Akşener'e soruldu. Meral Akşener diyor ki aa işte efendim gerçek gündemi gizlemeye yönelik falan. Ya tamam evet Türkiye'nin tek gündemi de işsizlik var. Bir kapama tedbirleri kapatılıyor tüm Türkiye. E, sıfır destek falan bir aşı karmaşası var. Bunları da konuşalım ama böyle böyle anayasal haklarımız tırpanlanıyor. Ha bir de şöyle bir tablo çizmeye çalışıyorlar. Bence bu çok önemli. Bunun altını çizmek lazım. Hani şey karşılaştı işte aa, içki yasaklandı ama işte cuma namazları kılınacak. Aa bu nasıl iş falan. Bir kere Türk toplumunu böyle sanki iki bir tarafta işte Allahsız seküler içki içenler, bir tarafta da namazında niyazında olanlar. Böyle değil ki Türk toplumu. Bu da bir illüzyon. Bu da ya, yani böyle değil. Mesele bu değil. Bir kere e, herkesin dindarlığı kendine de şu şekilde yaşayan çok insan var. Namazını da kılıyor. Cuma'ya da gidiyor. Belki oruç da tutuyor ama işte e, Ramazan'da içki tüketmiyor mesela. Ama işte, belki Ramazan'da da içki tüketiyor. iki üç gün oruç tutuyor. E, Ramazan'ın çoğunda tutmuyor. Namaz kılıyor, içki de içiyor. Şimdi Türk toplumunun e, ciddi bir oranı böyle. Yani bunu da inkar etmenin sanki muhalefet de bunu yapıyor. Sanki toplum ikiye bölük. Hayır, toplum ikiye bölük değil. Keskin böyle ya ölümüne seküler, ölümüne falan ateist, öbürü de ölümüne Müslüman falan İslamcı, böyle böyle değil ki Türk toplumu. Arada gri tonda çok insan var. Aslında bu insanların da hakkı ihlal edilmiş oluyor. Hani muhalefet de öyle algılıyor. Ya işte biz de muhafazakar oyları alacağız. İyi kardeşim tamam da muhafazakar herkes de e, içki hiç içmiyor, ağzında sürmüyor, tövbe haşa diye bir durum yok ki. Yani burada bir toplum, hakikaten tam bir toplum mühendisliği yapılıyor ve toplum da çarpık olmadığı gibi algılanıyor ve anlatılıyor zorla. Türk toplumu böyle değil yani. Ha, biz de uzaydan gelmedik sonuçta yani. Biz de bu toplumun içerisinde büyüdük. Hepimizin ne bileyim daha dindar olan akrabası var, daha dindar olan arkadaşı var, daha az dindar olan arkadaşı var. Bu toplum içerisinde yaşıyoruz yani. Neyse. Şimdi e, gelelim işte bu şeyden kaçış mevzuna. Tam kapanma tedbirleri açıklandı fakat insanlar gidebilenler, parası olanlar, evi olanlar, sayfiye yerinde çok yüksek meblağlara ev kiralayabilenler ya da otellerde kalanlar akın akın İstanbul'dan gidiyorlar. Görüntüleri görmüşsünüzdür. Bodrum'a ulaşmışlar. Şimdi İrem Çiçek paylaşmış. Ben size önce İrem Çiçek böyle e, tweetlemiş hepsini tek tek. Onun için İrem Çiçek'in tweetlerinden, tweetselinden hatta şöyle göstereyim bakın.
Bakın burası Ankara yolunda bir Opet ve ana baba günü yani. Yani alacağınız önlemler ve böyle insanların sıkışmış hali gerçekten içler acısı.
Bir tweet daha var o da şu. Evet, İrem Çiçek böyle göstermiş. Zaten Bolu Tüneli de kapanmış. Ee, gidebilen gidiyor. Şimdi Bodrum'dan şu görüntü var. Çok kısa göstereyim. Evet, giden gitmiş. Şimdi otelde kaldığınız zaman da tedbir de yok ya. Otelde istersen denize giriyorsun, istersen içki içiyorsun falan. Parası olanlar otellere gitti. Ee, Bodrum'da dün Yalıkavak'ta sahilde yürüyecek yer yokmuş yani o kadar kalabalıkmış. Herkes sahilde, onu aktarıyorlar. Sığacık'tan bize gelen haberler var. Sığacık'ta da Sığacık'ı bilir misiniz? Bileniniz var mı? Çok küçük güzel bir yerdir. Aslında işte Tunç Soyer, şimdi İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı olan ilk Sığacık'ta belediye başkanıydı ve orada hem tarımı canlandırdı hem turizmi canlandırdı. Yıldızı orada parlamıştı. Oradan Seferihisar'a da belediye başkanlığı yapmıştı çünkü. Ee, şimdi Sığacık bir küçük şirin bir yerdir. <laughs> Yani diyorlar ki lebalep dolu. Adım atacak yer yok. Sığacık'a bile e, herkes akın etmiş. Peki yani ne yapsın insanlar? Haksız mı, haklı mı? Bu tabii kocaman ayrı bir tartışma konusu ama şimdi kapanma da bir yere varmıyor ya. Yani Türkiye'de sıkıntı bu aslında bakacak olursanız. Kapanma da bir yere varmıyor maalesef. E, kapanma bir yere varmadığı için insanlar bunaldı. Yani bir yıldır yarı kapalı, yarı açık, hafta sonları evde devamlı, hani e, hiçbir destek yok devletten, ma- mali bir destek yok. Onun için gidebilen gidiyor yani, böyle bir durum var. İşte İstanbul'da kalanlar da, büyük şehirlerde kalanlar da büyük şehirlerde bize kaldı. E, uygulanabilenlere tabii bu tip işte sayfiye yerlerinde e, jandarma orada görevde olacak. Yine işte sokağa çıkma vesaire yasakları uygulanacak. Ama belki işte bahçeli ev falan tutmuş olanlar ya da bahçeli evi olanlar en azından bahçede oturabilecek, nefes alabilecek. Parası olmayan eve hapis. Parası olmayan aynı düzen devam. Git çalış, eve gel, kapalı otur.
Maalesef durum bu. Yani inanılmaz bir eşitsizlik var tabii burada ve sistem bu eşitsizliği törpülemek için de hiçbir şey yapmıyor. Sistem tam tersine bu eşitsizliği körüklemek üzerine çalışıyor. Aslında asıl sorun bu. Ee, şimdi gelelim aşı meselesine. Dün Fahrettin Koca Twitter'da bir video yayınladı. Burada tabii dikkat çekici olan, geçen sene hatırlayacaksınız pandeminin başında Fahrettin Koca, Sağlık Bakanı geniş katılımlı, e, hani hükümet yandaşı olmayan basının da katıldığı sorularını yöneltebildiği basın toplantıları düzenliyordu. Şimdi o basın <laughs> toplantılarının yerine tek taraflı Twitter'dan yayınlanan videolar var. Herhalde işler değişince bunu yapmak zorunda kaldı. Şunu yayınladı Fahrettin Koca aşı ile ilgili.
Aşı tedariki önümüzdeki iki ay için güçleşiyor ancak sonrasında aşı bolluğu yaşanması bekleniyor. Aşı üreticisi sayısı her geçen gün artmaktadır. Üretilen aşıların üretim kapasiteleri de artıyor. Bildiğiniz gibi ülkemizde iki aşı kullanıma girdi. Üçüncü olarak ise Sputnik aşısının acil kullanım onayı için son aşamaya gelindi ve aşı tedariki için bir anlaşma da yapıldı. Türkiye Sputnik aşısından altı ay içinde elli milyon doz almak üzere anlaşmayı imzaladı. İlk sevkiyat Mayıs ayı içinde gerçekleşecektir. Ayrıca bu aşının ülkemizde üretilmesi için de teknoloji transferi yapılacaktır. Haziran ayı ile birlikte Biontech aşısının da teslim alınan miktarı otuz milyon dozu geçmiş olacak. Bugün yaptığımız bilim kurulu toplantısında aşıyı geliştiren Uğur Şahin hocamızın da görüşünü alarak Biontech aşısının iki dozunun uygulanması arasındaki sürenin altı sekiz hafta olarak uygulanmasına karar verilmiştir. Sinovac için ise zaman zaman sevkiyatta yavaşlamalar yaşansa da artan kapasite ile birlikte elimize ulaşan doz miktarı da artacak. Ayrıca diğer aşı üreticileri ile de anlaşma zemini ve erken teslimat konularında görüşmeler devam etmektedir.
Evet, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bunları <laughs> söyledi. Gökhan Bey S dört yüzde teknoloji transferiyle gelecek demişlerdi diyor. Aynen öyle ama Ruslar satarken demişti yok teknoloji transferi kardeşim, ne teknoloji transferi diye. Bunlar işte bunu almak için bahaneye ihtiyaçları vardı. Amerikalılar Patriot'ta bize teknoloji transferi vermiyor, Ruslar veriyor söylemini satmak için bunu demişlerdi. İyi yakaladınız. Evet, bunu diyorlar yer yer. Şimdi e, mesela Sırbistan da böyle bir anlaşma imzaladığını iddia ediyor Rusya'yla. İşte diyorlar tek biz de üreteceğiz falan. E, yani Herkes diyor ben de üreteceğim, ben de üreteceğim Sputnik aşısını, bilmiyorum. Göreceğiz üretilir mi üretilmez mi? Şimdi dün ne oldu? Fahrettin Koca'nın bu açıklamasından sonra e-nabızda epey bir kilitlenme oldu. Önce ikinci doz aşı olacakların randevuları ötelendi ya da iptal edildi. Böyle bir panik. Ondan sonra onlar ötelendikten sonra başka bu sefer randevular yeni geri yerine geldi. İşte değil mi? Sizin de bilmiyorum aşı olanlarınız var mı, olabilenleriniz? Olabilen vardıysa görmüştür. Sağlık Bakanlığı mesaj yolladı ikinci doz bekleyenlere. İşte bir şeye e, gazeteci arkadaşımız atmış, diyor ki sayın bilmem kim bilmem kim. Bilim kurulumuz mevcut tecrübe ve kanıtlara dayanarak covid on dokuz BioNTech aşısının birinci dozla ikinci doz arasındaki sürenin altı sekiz haftaya uzatılmasının uygun olduğu yönde karar almıştır. Bu itibarla yeni randevu planına göre randevunuzu yeniden planlayabilirsiniz diye bir mesaj gelmiş bu gazeteci arkadaşımıza. İlk dozu yaptırmış, ikinci doz önce iptal olmuştu. Sonra hemen ikinciyi alabilmiş ama bir ay ötelenmiş mesela ikinci aşı randevusu. E şimdi yalnız Uğur Şahin'le konuştuk, altı sekiz hafta olabilir diyor ama Uğur Şahin daha önce verdiği röportajlarda ideal dört hafta demişti yalnız. Onu söylemiş olalım yani. İdeali dört hafta bunun ikinci doz için demişti. Ama yani yapacak bir şey yok. Aşı yok demek ki. Kardeşim aşı yok da yani e, alsaydınız. Alsaydınız yani bunu en başından. Hani gari garabet bir süreç. Çin'den, Çin'e kendimizi angaje ettik belli ki. Çin yollamıyor aşıyı. E, BioNTech'te geç kalmışız. Uğur Şahin e, Almanya'da yabancı gazetecilere bir röportaj verdi. Deutsche Welle'de yayınladı epey o röportajı. Hem işte YouTube sayfasında görebilirsiniz, sosyal medya hesaplarında görebilirsiniz. Yani diyor ki hani biz de vermek istedik Türkiye'ye ama diyor yani Türkçesi e, sipariş vermediler diyor yani. Ne yapalım diyor. Şimdi Haziran'da yollanacak ama Uğur Şahin diyor ki Haziran'da başlayacak, Ağustos'a kadar sürer diyor. Yani herkes aşı bekliyor. E şunu söyleyenler var ya, Türkiye tek mi kardeşim, işte Avrupa'da da aksama falan. Evet, Almanya'da da aksama var. E onu da Almanlar düşünsün, Almanlar eleştirsin kendi hükümetini. Başka Belçika'da bir arkadaşımız var valla. Benden küçük yaşı yani. Benim sıram geldi, haftaya randevum var, gideceğim olacağım diyor. kırk yaşın altında. Yaptıran yaptırıyor. Amerika'da millet Amerika'ya gidiyor ya uçak bileti alıp, çünkü vatandaşlık falan da sormuyor. Gidiyorsun, oturuyorsun aşı yapılan merkezlerde, işte çadır madır neyse kurmuşlar. Oturuyorsun, basıyor BioNTech'i yolluyor. Yani alan aldı kardeşim yani. Hadi İsrail diyorsun, orası küçük ülke diyorlar. Beriki diyorsun, orası bir İngiltere diyorsun, beriki bilmem ne. Bak işte Amerika koca ülke aldı yaptı. Hani biz de dünya gücüydük. En süperdik. E kitap yazıyorsunuz başarılı nasıl yönetilir pandemi süreci diye. Aşı yok yani. Alsaydınız kardeşim en başından. Biz mecbur muyuz sonra on yedi gün kapatıyorsun. Parası olana kapama yok, parası olmayana ka- kapama. Ya bari hani iş şuna gidiyor belli oldu da.
Hükümete yakın basında çıkan haberlerden de anladığımız iş şuna gidiyor. Ee, hani muhtemelen özel firmalar getirecek aşıyı parayla falan getirsinler mi getirmesem o tartışılıyormuş. Bence yine o bari iyi çözüm. Yani devlet ihtiyacı olana yapsın, para parayla almak istemeyene yapsın devlet. Yani belli ki bunu organize edemiyorlar. Hiç değilse parası olan versin parasını, özel yaptırsın en azından. Yani bir yük kalksın ortada. En azından bir sürü bağışıklığı daha hızlı sağlanır falan. Böyle sonsuza kadar kapalı mı kalacağız yani? Sonsuza kadar keyfi şey evinizde oturun. Ee, içki almayın. Böyle keyfi beceremediyseniz bari alabilen parasıyla alsın yani. En azından onu sağlayın. Acayip bir şey. Gerçekten insan ne diyeceğini şaşırıyor. Bu arada tabii bu olur mu? Yani biontech aşısı altı sekiz hafta sonra vurulsa ne olur? Ee, nasıl Türkiye pandemiyle mücadele ediyor? Efendime söyleyeyim içki satışı pandemiyi durdurur mu? Bunların hepsini akşam Serap Şimşek Yavuz Deutsche Welle yayınında saat dokuzda konuğum Serap Hoca'ya soracağım. Sizde sorularınız varsa şimdiden yazın. Bana Serap Hoca'ya ileteyim yani. Onu da söyleyelim. Şimdi e, tabii burada bu işi yönetemeyen ülkeler, bunu çok güzel Koç Üniversitesi'nden e, Kemal Hoca, Kemal Büyük Yüksel bak o kadar güzel tweetlemiş ki bir gün konuk alalım hakikaten. Üç pandemi faciası yaşayan ülke diyor. Türkiye, Hindistan, Brezilya. Üçünde de benzer hikayeler, demokratik gerileme ve sağ popülist liderler. Üç ülkede de siyasi kongrelere devam edildi. Üç ülkede de aşırı siyasi kutuplaşma ve aşırı gelir eşitsizliği. Virüs doğal, salgın gayet politik. Al diyor. Bak Brezilya lebalep, Türkiye lebalep, Hindistan lebalep, farklı coğrafyalar, farklı kültürler, farklı dinler ama aynı hikayeler. Salgında aynı başarısızlık, salgın gayet politik yönetimin, yönetemeyince bitmiyor. Bu işte bu Bolsonaro, bu başından beri hiç ciddiye almadı. Hani bari bir de bizde böyle mücadele ediliyormuş gibi falan yapıyor <laughs> hükümet bir şeyler. Orada o da yok. Bir şey olmaz. Kendi de üç dört kere Covid oldu falan. Ee, bir şey olmaz. Sal, salın, boş verin gitsin diyor Bolsonaro. Bu bizim kongre. Bu da Modi. Modi de böyle şey, o da sağcı, popülist bir lider Hindistan'da. Hindistan'da tabii durum felaket yani biliyorsunuz. Ee, takip et, ettiğiniz kadarıyla, bizim de takip ettiğimiz kadarıyla mesela Hindistan'da da şeyden Hint basını şunu yazıyor. Tabii rakamlar acayip kalabalık da ülke. Böyle vakalar üç yüz bin falan, ölü sayısı günde iki binler falan öyle ifade ediliyor. Ee, cesetler falan sokaklarda, köpekler yiyor cesetleri falan deniyor yani. Çok acayip. Fakat oradan da şöyle haberler geliyor. Hint basını yazmış. Mesela Hindistan'da da ölüyor kişi Covid'den, ölüm nedeni Covid yazılmıyormuş.
Mesela işte Covid işte bazen kalp krizine yol açıyor. İşte Covid bazen ne denir ona, kanda pıhtılaşmaya yol açıyor ve insanlar ondan vefat ediyor ya, onu Covid yazmıyorlar. Bak onlar da cin ya bizim gibi. Başka aa, kalp krizine öldü canım, Covid değil bu, istatistiği aklı sıra düşürüyor falan ama durum felaket yani. İşte oksijen bulamıyor insanlar falan, bir şey yok. Aşı, onlar da bizim gibi nüfusun yüzde onundan azı olmuş aşı. Bizde de aynı yüzde on yani. Orada da durum bu hakikaten ama bunu Kemal Hoca çok güzel özetlemiş yani. Neden sıkıntı? Sıkıntıyı çeken ülkeler belli. Kesinlikle. İşte aslında hani sıkıntı niye çekiyor? Bak her şey birbirine bağlı. Bugün e, en çok paylaşılan haber, en çok üzerine konuşulan haberlerden bir tanesi İsmail Saymaz köşesinde yazmış. Fakat İsmail Saymaz'la anılıyor bu haber ama İsmail Saymaz'dan önce bu haberi keşke dün üzerine konuşsaydım ben de. Hadi o da bizim ayıbımız oldu. Sözcü yazarı bir kadın meslektaşım Serpil Yılmaz ilk köşesinde yazdı esasında. Bugün o belgeyi bulmuş İsmail. Belge bu. Belgede şu diyor. Konu Ruhsar Pekcan hakkında müteyakkız olunması. Neymiş? Dün Sözcü yazarı Serpil Yılmaz eski Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan hakkında çarpıcı bir yazı kaleme aldı. Yılmaz'ın aktardığına göre Ticaret Bakanlığı'na bağlı Gümrükler Genel Müdürlüğü Özel Bürosu beş yıl önce Gümrük ve Ticaret Bölge Müdürlüklerine e-mail göndererek o tarihte bir iş kadını olan Pekcan'a karşı müteyakkız olmaları konusunda uyardı diyor. Gümrükler Genel Müdürlüğü Özel Bürosu e, Ticaret Bölge Müdürlüklerine e-mail gönderiyor. Aman diyor, bu kişiye dikkat edin. Neden? Pekcan'ın Emine Erdoğan'ın yakınıyım diyerek vergisiz bir şekilde eşya ithal etme girişiminden ötürü. Emine Erdoğan'ın yakınıyım demiş. Bu belgede bu. Şimdi belge bu. Şimdi Ruhsar Pekcan en son kendi bakanlığına kocasının şirketi üzerinden hem de fahiş fiyata dezenfektan sattığı ortaya çıktı. Sonra bakanlık görevinden alındı. Ama mesela alındı hakkında soruşturma mı açıldı? Fahiş fiyata dezenfektan sattığı için, görevini kötüye kullandığı için, bakanlığını kullanarak devlete dezenfektan sattığı için falan hakkında bir soruşturma falan açılmadı aslında bakacak olursanız. Sadece görevden alındı öyle, o kadar. Bilmiyoruz. Bir açıklama falan da yok. Hani işte yolsuzluk yaptı da falan değil. Bu dün Ömer Çelik'e soruldu. Ömer Çelik'e dendi ki yani parti sözcüsü bir e, muhalefet soruyor Ruhsar Pekcan hakkında bir soruşturma olacak mı diye. Ömer Çelik de çok nadan bir şekilde ya işte biz de muhalefetin her dediğini yapacak değiliz falan gibi böyle bir cevap verdi. Şimdi Ruhsar Pekcan hakkında soruşturma yok anlaşıldı. Fakat iki bin on altı yılında böyle bir işte hani gümrüklere <laughs> şey yollanıyor. Müteyakkız olun, dikkat edin diye e, bir bu kadına, bu, bu kişiye dikkat edin. Emine Erdoğan'ı diyor yeğeniyim diyor, e, vergisiz iş yapmaya çalışıyor. Aman dikkat edin diye yazı yazılmış iki bin on altı yılında.
Şimdi Ruhsar Pekcan'la ilgili, Ruhsar Pekcan bu bakanlık görevinden alındığın, alın, alındıktan sonra şu yorum çok yapıldı. Ya işte görevden alındı ama sonuçta hani Ruhsar Pekcan bu teknokrat olan bakanlardan esasında AK Partili AK Partili değil. Onun için hani bu AK Parti'yi çok etkilemez falan filan deniyordu. Bak iki bin on altı yılında böyle yazı yazılmış. Ben de şöyle düşündüm, yani iki bin on altı yılında bu yazı yazıldıysa herhalde şöyle düşündüler. Vay bu işi biliyor, bak bizden hemen bakan yapalım. İşi bilen kadın falan diye düşünüldü herhalde. Şimdi bu işin şakası. Fakat işin acayip tarafı Emine Erdoğan'ın Emine Erdo- Erdoğan'ın yeğeniyim diyerek bir takım imtiyazlar edinmeye çalışmış. Vergi vermemeye çalışmış ve Emine, Emine Erdoğan'ın yeğeni değil Ruhsar Pekcan. Peki burada çarpıcı olan, Emine Erdoğan'ın yeğeni olan kişiler bir takım imtiyazlar mı ediniyor? Mesela Emine Erdoğan'ın yeğeni olan kişiler acaba e, vergi vermeden iş mi yapabiliyorlar? Bir takım arka kapılardan mı dolanabiliyorlar da Emine Erdoğan'ın yeğeniyim bahanesini kullanıyor? Burada asıl akıllarımıza gelen soru bu. Yani bu yazıyla ilgili. Mesela Emine Erdoğan'ın yeğeni olan kişilerle ilgili, gerçekten yeğeni olan kişilerle ilgili böyle müteyakkız olunması diye Gümrükler Genel Müdürlüğü Özel Bürosu yine aynı şekilde uyarı gönderebiliyor mu? Yoksa onlar yiyen acaba kontenjanından istediklerini yapabiliyorlar mı? Evet, Türk Hava Yolları'na yönetici oluyorlar diyor Cengiz Pektaş. Doğru değil mi? İki yıl önce Türk Hava Yolları'na girmiş bir kişi şimdi genel müdür yardımcısı olarak atandı. Kendisinin Emine Erdoğan'ın yeğeni olduğu ortaya çıktı. E, yani işte şimdi Türkiye'de sistemin hani özeti bu aslında. Hani mesela neden Covid'le de mücadele edilemiyor? E nasıl edilsin? Yani durum bu. Herkes birbirini kayırıyor. Herkes oradan bir yolunu bulmuş. Düzenini tutturmuş. İş yapıyor <laughs> falan. Hani sistem bu. Eh bir arada zaman gelirse e, ülkenin meselelerini bir zahmet iktidar çözmeye çalışıyor. Sa- zaman gelirse yani önce iş yapıyorlar. Birbirlerine iş paslıyorlar. Ondan sonra iş paslamadan vakit gelirse bir arada inşallah milletin sorunlarını çözüyorlar. İşte sıra sırayı bekleyeceksiniz. Yani bu iş böyle. <sighs> Vallahi yani. Evet, şimdi bu akşam saat yirmi birde Deutsche Welle Türkçe'de Nevşin Mengü Soruyor programı var. Az önce söyledim. Ee, Serap Şimşek Yavuz Hoca, doktor kendisi biliyorsunuz. Kendisi sorularımızı yanıtlayacak. Aynı şekilde Uğur Gürses'e soracağım. Ee, bu pandeminin çünkü bir de ekonomik boyutu var. Onu da konuşacağız Uğur Gürses'le. Bir de C H P İstanbul Milletvekili Yunus Emre gelecek. Yunus Emre ile de bu dış politikayı muhteşem son dönemde atağa çıkan muhteşem Türkiye'nin dış politikasını konuşacağız. Çünkü Strasbourg'daydı, A K P M toplantısında yeni geldi. Oradan da bize kulis aktaracak. Onun için e, saat yirmi birde görüşürüz.